Evet, Evliler Kulübü bölümünde bu hafta... Pardon.
Kanka gene karıştırdın konsepti, Allah rızası için ya.
Bayağıdır yapmayınca ben alışkanlık olmuş.
Ama gelecek inşallah.
Evliler Kulübü demişken aklıma yine evlilikle alakalı uzun zamandır içinden çıkamadığım bir konu var.
Kanka buyur.
Madem onu sana sorayım. Sorayım mı?
Sor.
Efendimizin biliyorsun Fatih çok fazla evlilik yaptığı söyleniyor. Bununla alakalı da her yerde her şey konuşuluyor. Bugün sana bu konunun gerçeklerini soruyoruz. Efendimiz neden çok fazla evlilik yaptı?
Efendimiz neden çok evlilik yaptı? Aslında bu Müslümanların çok kafasını karıştıran bir konu haline geldi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu iftirayı Efendimiz'e atarak, yani Efendimiz çok eşlilik yapmıştır. Bu neyden dolayı yaptı? Hani hissiyatları doğrultusunda. Yani haşa Efendimiz kadın düşkünü bir insan da ondan dolayı çok evlilik yaptı gibi bir algı vermeye çalışıyorlar. Böyle bir iftira atmaya çalışıyorlar. Şimdi istersen şöyle bir şey yapalım Taylan. Kadın düşkünü bir insanın özelliklerini böyle akıl yürütelim. Kadın düşkünü bir insanın özellikleri nelerdir? Sonra bir de Efendimizin kendi hayatına bakalım. Kıyaslayalım bakalım örtüşme var mı? Yani mesela kadın düşkünü bir insan nasıl olur sence?
Hı hı.
Yani mesela bence arkadaş ortamında hani iki lafından birini böyle kadına getirir. Sürekli böyle kadın muhabbetleri yapar.
Ya tabii tabii mutlaka.
Her gördüğü kadına bakar. Ondan sonra ne bileyim kadınlara böyle sarkıntılık eder, böyle salça olur falan. Değil mi? Böyle bir tip olur yani. Ama bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman bak Efendimiz hani dostunun değil düşmanlarının tasdikiyle, ki zor olan da zaten düşmanının tasdiklemesidir.
Tabii.
Düşmanının tasdikiyle elinden, dilinden ve iffetinden emin olunan bir zat. Yani onu müşrikler Muhammedül Emin lakabını takıyorlar. Bunu dostları değil düşmanları takıyor bak. Yani emin olunan Muhammed lakabını takıyorlar. Veya şöyle düşün, Efendimizin bulunduğu dönemde Kabe'yi bazı kabileler çıplak tavaf ediyormuş. Ama ömür boyunca bir kere bile başını kaldırıp da bir tane kadına bakmamış bir insan. Ya veya şöyle düşün, hani adamın işte aklına gelirse dersek yani işte ilk zamanlarda hani çobandı, örnek veriyorum, hani kadın haşa kadın düşkünü olsa da hani isteğini karşılayamıyordu. Ama peygamberliği ilan etmeye başladıktan sonra, çevresinde sahabe efendilerimiz toplanmaya başladıktan sonra ne oluyor? Müşriklerin önünde gelen reisleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Talip aracılığıyla haber yollar. Diyorlar ki ya Muhammed, tamam biz seni gel reisimiz yapalım, sana makam mevki verelim veya sana işte ne bileyim develer verelim, servetler verelim ve seni her kabilenin en genç en güzel kızlarıyla evlendirelim dediği bir zamanda böyle bir teklif sunulduğunda, yani normalde kadın düşkünü bir insanın bunu direkt kabul etmesi lazım. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir an bile tereddüt göstermeden ne diyor? Bir elime güneşi bir elime ayı verseniz ben gene de bu davadan dönmem diyor. Efendimizin güzelliği de hani normal bir güzellik de değil. Hazreti Ayşe validemiz rivayet ediyor. Diyor ki Yusuf'u görünce parmaklarını kesen o kadınlar Efendim'i görselerdi o bıçakları diyor sinelerine kalplerine saplarlardı diyor. Böyle bir güzelliğe sahip olan bir peygamber. Ve bakıyorsun Bediüzzaman Hazretleri'nin deyimiyle 15 yaşından 40 yaşına kadar harareti gariziyenin galeyanı hengamında, yani bu şehvani hislerin, cinsel arzularının, dürtülerinin böyle en kuvvetli olduğu zamanlarda 15 ile 40 yaşları arasında kendisinden 15 yaş daha büyük, daha önce 2 tane evlilik geçirmiş, 3 çocuklu bir tane Hazreti Hatice validemizle evlenip buna 25 sene kanaat edip 50 yaşında artık Efendimizin eşi Hazreti Hatice validemiz vefat ettikten sonra 2 sene daha bekar kalıp ondan sonra evlilikler yapmaya başlıyor. Ve bu evlilikler mesela ilki Hazreti Sevde validemizle evleniyor. Hazreti Sevde validemiz 55 yaşında, Dul 6 tane çocuklu bir kadın. Veya Huzeyme validemiz daha önce evlilik yapmış dul 60 yaşında. Hazreti Habibe validemiz 55 yaşında. Hazreti Seleme validemiz 65 yaşında ve 4 çocuklu bir kadın. Dul. Yani daha önce evlilik geçirmiş. Yani sence bu evlilikler ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir yaşam tarzı ve Efendimiz bu evliliklerin hani kendi hissiyatları doğrultusunda kendi kafasına göre haşa böyle bir evlilikler yapmıyor. Mesela ayetlerle bu yönlendiriliyor. Ayetlerde hep bunlar bize bildiriliyor. Mesela Nisa suresi 23. ayette işari olarak Hazreti Zeynep'le o evliliğine işaret ediliyor. Yani onunla evlen tarzında yönlendirme yapıyor. Veya Ahzab suresi 52. ayette ey Muhammed artık sana kadınlar helal olmaz diyor. Artık evlilik yasaklanmakla beraber Efendimizin evlilikleri de hep böyle Kur'an'la işaretle zaten yapılmıştır. Hani böyle hisleri, hevesleri doğrultusunda yaptığı evlilikler değildir. Yani bir nevi iki profil oluşturduk. Hani kadın düşkünü bir insan diye iftira atmaya çalışıyorlar çok evlilik yaptığı için. Kadın düşkünü bir insanın özelliklerini söyledik. Bir de Efendimizin bizzat kendi hayatını, kendi seçimlerini ve kararlarını konuştuk. Sence ikisi örtüşüyor mu?
Örtüşmüyor tabii. Evlendiği kişilerin de durumlarına baktığımız zaman hiç alakası yokmuş. Evliliklerini hissiyatlarından dolayı yapmadığını anlamış olduk. Ama sonuçta 12 tane evlilik yapmış. Peki bunun hikmeti ne?
Evet, yani hikmetlerini zaten konuşursak tamamen olay da bitmiş olur. İyice böyle kafaya oturmuş olur. Mesela evliliklerinden bir tanesi himaye altına almak. Nasıl? Yani önceden bulundukları kabileler başka bir kabileyle savaş yaptığı zaman o kabileden işte esirler oluyor. Esirleri kim himayesinin altına almak, işte kölesi, cariyesi yapmak istiyorsa yapıyor. Ortada kalan en son yaşları ve kadınları Kabe'nin sokaklarında yani şehir meydanlarında toplayıp yakıyorlarmış, işkence ediyorlarmış. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam himayesini aldığı zaman ne yapıyor? Hem o kadını kurtarmış oluyor o zulümden, hem de ne oluyor? O yaptıktan sonra bu sünnet haline almış oluyor. Diğer sahabe efendilerimiz de o kadınlar helak olmasın, o kadınlar zulüm görmesin, öldürülmesin diye onları da bu konuya teşvik etmiş oluyor. Yani o kadınların bir nevi hayatını kurtarıyor. Birinci hikmeti mesela himaye altına alması. Hem siyasi hem de bir savaş stratejisi bu aynı zamanda. Neden? Hani eskiden bunu Çin hükümdarları çok yaparlarmış. Yani birbirlerinden kız alıp kız verirlermiş ki o akrabalık bağları vesilesiyle birbirlerinin kültürlerini daha iyi tanırlarmış, dinlerini daha iyi tanırlarmış. Birlikte böyle alışveriş olurmuş. Mesela işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cüveyriye validemizle evleniyor ve o validemizle evlendikten sonra bütün kabilesi Müslüman oluyor. Ona tebliğ gidiyor. O kabile geliyor, araştırıyor falan böyle. Hepsi Müslüman oluyorlar. Veya işte Meymune validemiz Neccar kabilesinden. Neccar kabilesi de o zamana kadar 70 küsür tane sahabe efendimizi Müslüman vekili öldürmüş insanlar. Ama Meymune validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlendikten sonra o bütün Neccar kabilesi de tekrardan Müslüman oluyor. Yani aynı zamanda bir savaş stratejisi bu. Mesela başka bir hikmetini söyleyeyim. Tebliğ sade sana, bana, babana, hani sade bu kadar değil. Kadınlara da geldi. Annelerimize, kız kardeşlerimize de bu tebliğ geldi. Onlara tebliğ nasıl yapılması lazım? Mesela bir tane olaydan bahsedeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Hazreti Ayşe validemiz otururken bir tane kadın sahabe geliyor. Efendimiz'e kadınların özel durumlarıyla ilgili, özel halleriyle ilgili bir soru soruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam izah edebileceği noktaya kadar izah ediyor. Kadın ondan sonra teferruatla ilgili böyle sorular yöneltince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzünü kapatarak sen açıkla ya Ayşe diye odayı terk ediyor mesela. Şimdi hani kadınlara bu özel durumların anlatılması lazım. Kadınlara örnek veriyorum. Yatak odası faaliyetinin anlatılması lazım veya işte gusül abdesti nasıl alınır bunların anlatılması lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşı taraf kadın olduğu için bunu bir yere kadar anlatabiliyor. Bu noktada vazifeli de ne olması lazım? Kadınlar olması lazım. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Mektebi Suffa vardı.
Erkek sahabeleri oluşturmuş, onları ilimle doldurmuş, ondan sonra dünyanın dört bir yanına tebliğe ulaştırmış. Tamam da onlar erkeklere tebliğ yapabiliyorlar. Kadınlara da tebliğ yapacak sahabeler lazım. Bir nevi ezvacı tahirat okulu oluşturmuş. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evde bir nevi hanımlarıyla böyle kadın mektebi oluşturmuş. Onlara o bilgileri donatıyor ve veriyor. Bunu mesela yerinden okumak istiyorum ben. Mesela bak burada 7. mektupta Üstad Hazretleri bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmış, hikmetlerini çok güzel. Orada efsane bir cümle var. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zat-ı risaletin akvali gibi efal, ahval ve etvar ve harekatı da, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her türlü hali, tavrı, sözü, fiiliyatı, bir bakışı bile menabidin ve şeriattır. Yani dinin ta kendisi, dinin menbaı ve şeriattır. Ve ahkamın mehazlarıdır. Şıkkı zairesinde sahabeler hamele oldukları gibi hususi dairesindeki mahvi afalatından tezahür eden esrar-ı din ve ahkam şeriatın hameleleri ve ravileri de ezvacı tahirattır. Esrar ve ahkam-ı dinin hemen yarısı belki onlardan geliyor. Yani bir nevi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetinden, yani evinden dışarı çıktığı andan itibaren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı andan takip eden sahabeler var. Mesela vahiy katipleri var. Ayetin her hemen ezberleyip not almaya çalışıyorlar. Hadis katipleri var, hemen not almaya çalışıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sade adımlarını, bakışlarını takip eden sahabeler var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dışarıdayken yaptığı her şey kaydediliyor. Bunda problem yok. Fakat Efendimizin evinin içerisinde, hane-i saadetinde kadın validelerimiz var, annelerimiz var. Sahabeler içeri giremedikleri için ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evde de halleri var. Bunları birilerinin gene takip etmesi lazım. Böyle bir noktada da işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir nevi ezvacı tahiratı bu vazifeyi yapmıştır. Ve ne diyor? Dinin belki yarısı diyor onlar tarafından gönderilmiştir. Onlar tarafından bilebiliyoruz. Bu da zaten hadis-i şerif aynı zamanda. Dininizin yarısını Ayşe'den öğrenin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü Hazreti Ayşe validemiz biliyorsunuz en fazla hadis nakleden 4. sahabe. Sahih hadislerden 2210 tanesini sadece Ayşe validemizden nakil alıyoruz. Başka bir hikmetini söyleyeyim mesela. Farklı bakış açıları kazandırıyor bu insana. Mesela bir insan, bu Efendimiz açısından aslında riskli bir şey. Efendimizin hani peygamberliğini tasdik eden bir şey. Neden? Mesela şöyle düşün Talha, rol kesmen gerekiyor. Tamam mı? Rol yapacaksın. Olmadığın bir makamda kendini göstereceksin. Evden bir şekilde kendini hazırlayıp böyle dışarı çıktığında akşam eve gelene kadar o ciddiyeti belki sergileyebilirsin de evde insan artık yorgun düşmüş oluyor. Hani bir nevi işte böyle dış kıyafetlerini çıkarmış, pijamaları giymiş, daha rahatlaşmış, bir nevi gaflet oluyor. Ev gaflet diyoruz yani. Gaflet olmuş oluyor. Hani mesela evde onu acaba peygamberliğe zıt bir hareketi var mı diye izleyen canlı kameralar var. Peygamberliğin tasdiki var. Ve aynı zamanda farklı bakış açılarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ev halini izliyorlar. Nasıl hani dışarıda işte birisi vahiy katibi, diğeri hadis katibi, diğeri sade işte başka hallerini kontrol ediyor. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evinde de böyle geçer. Mesela ezvacı tahirat dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri. Bir tanesi sade Efendimiz'e evin içerisindeyken bir ayet gelecek mi? Sade belki onu inceliyor, onu takip ediyor. İşte bir başkası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis söyleyecek mi? Sade onu ezberlemeye çalışıyor. Bir başkası Efendimiz fıkhi bir kaide söyleyecek mi? Bir başkası Efendimizin edebi hali nasıl? Edebi tavrı nasıl? Sade belki bunu ezberliyor, bunu öğreniyorlar. Bu yüzden hani farklı farklı fıtratlarda, farklı farklı mizaçlarda insanlar da lazım. Yani Hazreti Ayşe validemiz gibi örnek veriyorum genç bir sahabede lazım. Aynı zamanda Meymune validemiz gibi 55-60 yaşında yaşı olgun bir insanın da bakış açısıyla peygamberin her halinin, tavrının izlenip onların kaydedilmesi, bize aktarılması lazım. Bu noktada da çok önemli bir hikmet var. Bir tane daha hikmetini söyleyeyim. Burada da hani biraz daha ona sığınmamız gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Hak hikmetsiz bir iş yapmaz. Cenab-ı Hak hakimdir. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Yani dünya onun yüzü hürmetine, kainat onun yüzü hürmetine yaratılmış bir zatın bu kadar zor bir şekilde ifa edeceği bu peygamberlik vazifesini aynı şekilde kadınlara tebliğ edecek. Demek ki 12 tane validemiz gerekiyormuş ki Cenab-ı Hak kader planında 12 tane eşi olmasını istemiş ve 12 tane evlilik gerçekleştirmiş. Bunu da söylememiz gerekiyor yani. Peki ben şimdi sana sorayım kardeşim.
Hayda, evet.
Hani bu anlattıklarımdan sonra sence Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu bu evlilikler şehvet evliliği mi yoksa şefkat ve hikmet evliliği mi?
Ben yorumlara bırakıyorum bunu ya. Yani yazsınlar ya.
Yani çok açık değil mi? Gayet açık yani.
Evet.
Bu iftirayı bir nevi Efendimiz kendi hayatıyla komple inkar etmiş abi yani.
Gayet açık ve netti. Bu konuyu hallettiğimize göre o zaman sen çiçekleri sulamaya.
Aynen kardeşim. İnşallah Evliler Kulübü'nde de görüşürüz.
O fidanlar bir gün yeşerecek Fatih. Hadi bakalım.
Yeşerecek kardeşim.